Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetiminde sosyal devletin en güzel örneklerini bütün dünyaya sunmaktadır. Dün alınan karar gereğince, Cumhurbaşkanımızın yayınladığı karar gereğince 83 milyon insanımızın tamamı hepsi sosyal güvence ve Covid-19'la ilgili tedavi noktasında ücretsiz bir şekilde tedavi altına alınma imkanına kavuşmuştur. Bu bahsedilen biraz evvel Kanada'ydı vesaireydi. Amerika'ya baktığınızda 34 bin dolara ancak muayene olabiliyor ve tedavi görebiliyorken Türkiye'de bir kuruş para vermiyorsunuz. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün vatandaşları için elhamdülillah ödüyor. Dolayısıyla dünyanın en demokratik ve sosyal devlet örneklerini bir kutup yıldızı gibi bütün insanlığa örnek teşkil edecek şekilde ortaya koyan büyük bir yönetişim biçimini ortaya koyan bu devlette övünmeniz lazım. Ama bazı başka yurt dışındaki şatolardan emir alanlar bunu anlama kabiliyetine maalesef sahip değillerdir. Biz asla, biz asla milletimizin emrinden çıkmayız. Bize göre egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bizim bütün politikalarımız milli ve yerli politikalardır. Kendine yeten politikalardır. Biz IMF'ye de muhtaç olmadık ve olmayacağız. Dünyada IMF'nin kapısına başvurmayan elhamdülillah neredeyse bir iki ülkeden bir tanesi de Türkiye'dir. Bu Türkiye'nin gücünü göstermektedir. Biz bize yeteriz diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.